Az önce video kesildiği için kitapların tanıtımından tekrar başlıyorum arkadaşlar. Ayraçları tanıtmıştım. Şimdi şurada bir bonumuz var. Bu bon serisi çok güzel bir seri. Bence mutlaka okuyun. Gerçekten okumanın önemli olduğu bir seri yani önemli bir bağımsız çizgi roman. Benim 4 tane eksiğim vardı. O eksikleri aldım. Şöyle kondisyonuna bakıyoruz. Gıcır, jilet gibi vallahi kondisyonu. Gözüküyor değil mi kondisyonlar? Şöyle 9. sayısı. Kondisyonlar vallahi canavar. Köşeleri gayet iyi. Edessa'ya teşekkür ederim bu güzel kondisyonlar için. Keza yine bu ikinci sayı. Bir telefon çaldı, kusura bakmayın. Şu 6. sayı. Şöyle kondisyonlarını gösterelim. Canavar. Şimdi sıradaki kitabımız Alan Moore'un Olağanüstü Beyefendiler Cemiyeti. Birinci cilt. İkinci cildi çok pahalıydı. O yüzden almadım, dedim bir ara alırım. Yapı Kredi Yayınları'nın Alan Moore ustanın bir eseri olduğu için aldım. Merak ediyorum. Şöyle kondisyonlarını yine görebilirsiniz. Şimdi en altta beklediğim iki tane çizgi roman vardı. Onlara bakalım hemen. Essex County'nin ikinci kitabı ve Essex County'nin üçüncü kitabı. Şöyle gösterelim. Artık bana çevirebilirsin kamerayı istersen. Bu Essex County hikayesi de aslında kitapları da çok önerilen kitaplar Jeff Lemire'in. Ben bunları da mutlaka okumanız gerektiğini düşünüyorum. Ben henüz okumadım, doğru. Fakat o kadar önerildiği için biliyorum okunması gerektiklerini. Yani bulabilirseniz gerçekten mutlaka okuyun. Var zaten baskıları da. Fiyatları da çok uygun. Üçlü seti 55 lira mı neydi? Şimdi iki tane sürpriz. Üç tane galiba sürprizimiz var. Bakalım neler. Birincisi, ben de bakıyorum. Hayatımızın en önemli günleri. Gün Gezgini. Gabriel Ba'nın Gün Gezgini. Güneş'e teşekkür ederim buradan. Gabriel Ga'nın Gün Gezgini çok önerilen bir bağımsız çizgi roman. Yani mutlaka mutlaka okuyun. Eisner ödüllü falan zaten. Yani çok özel bir kitap. Çok merak ediyorum. Okuduktan sonra bir incelemesini çekerim diye düşünüyorum zaten. DC'nin miymiş ya bu? DC Black Label. İlginç. <clears throat> Şöyle köşelerine de bakalım. Köşeleri de gerçekten jilet gibi.
Hop, bir adet masallar. Bir adet masallar. Masalların birinci cildi. Ben de bir tane masallar vardı. Umarım aynısı değildir. Hangisi vardı hatırlamıyorum ama umarım farklı bir cilttir. Bunun da kondisyonu jilet gibi. Bunun için de Güneş'e teşekkür ediyorum. Ve son olarak Y. Son Erkeğin dördüncü kitabı. Galiba bunu kendine aldı Güneş çünkü ben okumadım. İlk üç cildi vardı bende. Okumamıştım daha. Güneş okumuştu ya, hadi artık dördüncüsünü al, hadi artık dördüncüsünü al deyip duruyordu. Kendisi almış, bana hediye etmiş. Bunun için teşekkür ederiz. Hepsinin kondisyonları jilet gibi. <clears throat> Şöyle aldığımız bütün eserleri bir toptan göstereyim. Şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir sürü son derece güzel çizgi romanımız oldu. Edessa Kitabevi'ne de buradan teşekkür ediyorum. Tabii ki kız arkadaşıma da. O halde görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.